Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrardan. Atatürk 2 ile birlikte tekrar seyirci karşısına geçeceksiniz. Biz de çok heyecanlıyız sizler gibi. Öncelikle ama ben Songül Hanım'dan başlamak istiyorum. Anne adayı olduğu için kendisi. Efendim neler söylemek istersiniz projenin ikincisiyle ilgili, söz sizde.
Valla klişe laflar edeceğim ama çok heyecanlıyım, inanılmaz heyecanlıyım. Atatürk 2, Atatürk 1'den daha güzel bence. Yani ikisi de güzel ama Atatürk 2 çok çok daha güzel.
Bunu bir hocayla konuşalım.
Öyle değil mi ama?
<laughs> Hocanın bir şey oldu.
Vallahi öyle. Evet evet öyle. Hayır, <laughs> bana sataşmayın, konuşabilirim ya.
Pardon.
İnşallah bu gece doğurmam, çok az kaldı. Temennilerim böyle yani. Başka bir şey söyleyemeyeceğim çünkü çok heyecanlıyım.
Çok teşekkürler. Ben yönetmen Mehmet Bey'den efendim sizlerden söz almak istiyoruz. Nasıl bir proje bizleri bekliyor olacak? Birincide biz çok heyecanlandık. İkinci projede neler peki gösterilecek? Neler bizi bekliyor? Söz sizde.
İkinci projede daha da çok heyecanlanacaksınız. Yani 1915'ten 1919'a kadar olan dönemini anlatıyor. Yine sürekli cephelerde, özellikle Gelibolu cephesinde ve sonrasında da Samsun'a kadar devam eden süreci göreceğiz. Umarım beğenirsiniz. Bu kadar söyleyeyim.
Biz de merakla bekliyoruz. Esra Hanım, siz neler söylemek istersiniz efendim?
İlk film çok güzel başarı elde etti bence. İkinci filmden de biz fazlasıyla ümitliyiz ve mutluyuz ve çok heyecanlıyız. Üçüncü film olsa bile aynı heyecanı yaşayacağıma eminim. Umarım izleyici beğenir. Umarım güzel bir akşam geçiririz.
Sarp Bey efendim, söz sizde, neler söylemek istersiniz?
Ben biliyorum niye beni bıraktıklarını da. Tabii canım.
Mikrofonlara doğru biraz alabilir miyiz?
Gel gel.
Songül Öden oldum yani.
Geçin gel.
Teşekkür ederim. Öncelikle <laughs> şaka. Harika bir akşam benim için. Çok mutluyum. Çok keyifliyim.
Hep önüme geçmeye çalışıyorum.
Evet ama hiç olmuyor. <laughs> Yıllardır. Harika bir akşam. İnşallah sizi de bekliyor. Bizi beklediği gibi. Ben izleme şansına nail oldum. Harika bir iş çıktığını düşünüyorum. Emeği geçen herkesin eline sağlık diyorum. Ve bu işte bulunduğum için gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aras Bey arkada kaldı bir anda da hani bir sebebim var diziyle ilgili bir önceki projelerde ona geleceğiz, o esprili bir yaklaşım olsun ama öncelikle tabii ki de projeyi konuşalım. Aras Bey, Atatürk'ü canlandırdınız. Çok da büyük beğeni topladı. Birincisi serinin özellikle. İkincisinin de ben öyle olacağını tahmin edebiliyorum. Söz size, neler söylemek istersiniz?
Hep bir önceki işimizde de söylemiştim. Bir de şöyle bir şey var. Ben eskiden daha rahattım. Rahat olamıyorum mesela. Galiba Atatürk'ün büyüklüğüyle alakalı. Hani ikinci filmde daha rahat olabileceğimi düşünüyordum ama hala elimi kolumu nereye koyacağımı bilemiyorum. Büyük ihtimal o yine layık olma meselesiyle ilgili. Hep layık olmaya çalıştım. Elimizden geleni sahada Sahanın dışında pek çok süreçten de geçti. Bildiğiniz şeyler de var doğal olarak. O yüzden buralara gelmesi için de çok savaşıldı aslında. İlk filmin bu kadar izleniyor olması, 3'te 2'sinin televizyonda yayınlanmasına rağmen bu kadar izleniyor olması, sahip çıkılması çok gurur verici. 30'dan fazla ülkede izleniyor olması gerçekten çok anlamlı ve gurur verici. Şimdi Paşam'ın askeri dehasını, zekasını göreceğimiz büyük bir Çanakkale Savaşı bloğuyla başlayacağımız bir film olacak. Ve heyecanla, gururla, layık olma isteğiyle açıkçası ben de bekliyorum seyircinin takdiri.
Ben birçok kez savaşı dediniz bu proje için, birçok emek verildi. Projenin dışında da gerçekleşen bazı durumlar oldu. O yüzden de ben aslında filmin birazcık da filmden çıkarak bir soru sormak istiyorum Aras Bey size. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan'da Galatasaray-Fenerbahçe derbisi oynanmadı. Ve biz ünlülerimizden tek ses olarak Atatürk kırmızı noktamızdır açıklamalarını gördük. Kırmızı çizgimizdir diye açıklamalarını gördük. Şimdi aynısını ama Atatürk filminde biz bu ünlülerimizin tek sesliliğini göremedik. Bunun sebebi neydi? Bir de efendim yalnız hissettiniz mi o dönem?
Arkadaşlar şunu açıklamam gerekiyor benim şahsım ve samimiyetim anlamında. Atatürk'ün büyüklüğünü zaten söylemeye gerek yok. Ama bütün bu baskıyı, aslında bütün bu büyüklüğü bir filme, bir bedene indirgemek zaten anlaşılmaz bir şey olur. Çünkü o kadar büyük ki altında ezilmemek mümkün değil. Evet, çok yalnız kaldığımızı hissettiğimiz zamanlar oldu. 2,5 senelik bir emeğin acaba ne olacağız, ortada mı kaldık dediğimiz anlar oldu ama yapımcılarımız, arka taraftaki ekipteki arkadaşlarımız, hepimiz bir ekibiz ya günün sonunda kocaman bir ekibiz. Çok savaştık, çok savaşıldı. Bütün bu eleştirilere maruz kalacağımızı bile bile, %100 eleştirileceğimizi bile bile aslında biz bu işe baş koyduk. Atatürk bizim kırmızı çizgimizdir. Aslında o yüzden de kendi öfkemizi, kendi şöyle bahsedilen futbol hikayesiyle ilgili iki Türk takımı çıkmak istemedi, çıkmadı ve Türk takımlarının arkasında durduk. Ama diğer meselede şu var. O işin oralara gelmesinin sebebi Atatürk projesi. Ve bu Atatürk projesinin bizler özneleriyiz. Kocaman bir ekip olarak. Özneleri olduğumuz için de kendi egolarımızı, kendi öfkelerimizi bir yerlerde tutup aslında Projenin ilerlemesiyle ilgili adımlar atmaya özen gösterdik. Ve bütün bu eleştirileri de göze alarak ve bizim kendim ve ekip adına da konuşabileceğimi düşünüyorum. En büyük Atatürk'le ilgili fikrimizin, düşüncelerimizin kanıtı bence bu film oldu. Umarım
Buradayız yani. Ben bu kadar manipülasyona uğramamızı çok haksızca buluyorum. Biz buradayız, bu filmi yaptık. Sanat icra edenler işleriyle zaten bir şey söylerler. Biz tiyatroda, sinemada işimizle bir şey söylüyoruz. Bu iş bizim neyin kırmızı çizgimiz olduğunun çok açık göstergesi. Manipülasyonlar bizi ilgilendirmiyor. Herkes çöpünü başka yere döksün bence. Seyircimizi sinemalara bekliyoruz. Çizgimizin nasıl olduğu, ne söylediğini sahip.
sahip çıkılmak da istiyoruz.
Evet, aynen.
Aslında o da var.
Yani bu kadar manipülasyon, bazıları konuşur, bazıları iş yapar. Biz iş yaptık, film elimizde.
Evet, Soner Bey efendim son olarak. Taner Bey çok özür dilerim.
Bu konuyla ilgili buradaki arkadaşlarımızın hepsi alınlarından öpülmeyi ve gerçekten muazzam bir alkış hak ediyor. Çünkü hayatlarından yaklaşık 3,5 yılı her şeye rağmen, yani bütün dünyanın Atatürk'ü izletmeme çabasına rağmen bu işe baş koydular, kişisel riskler aldılar. Dışarıda diziler çekerek, başka işler yaparak milyonlarca dolar kazanacakken sadece bu işi bekledi. O nedenle bu gerçekten bir adanmışlık meselesiydi. Kendilerini bu işe adadılar ve hepsinin hakkı ödenmez. Türk milleti adına da ödenmez. Hepsini alınlarından ben Türk milleti adına gerçekten öpüyorum, gerçekten tebrik ediyorum. Bütün dünyanın rahmetli Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla savaşı bitmemiş arkadaşlar. Biz Avrupa'da galalarımızı terör baskısı nedeniyle iptal etmek durumunda kaldık. Los Angeles'ta taşlı, sopalı, fiili saldırılara ve linç girişimlerine tabi kaldık. Ama hiçbirimiz vazgeçmedik. Buradaki arkadaşlarımın hiçbiri vazgeçmedi. Songül Hanım birkaç gün sonra inşallah çok güzel bir bebeği olacak. Bakın burada. Aras yıllardır sadece bu projeyi bekliyor. Esra, Okan ve diğer bütün oyuncu arkadaşlarım gerçekten dünyanın neresine gidiyorsak bu filmi anlatmak için, atamızı, Atatürk'ü anlatmak için korkusuzca, hesapsızca gelip orada Türkiye'yi ve Atatürk'ü temsil ettiler. Ben hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Gerekli açıklamalar yapıldı. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Bol gişeli bir proje olması dileğiyle sizlere de.